Adam çekin üzerindeki tarihi siler ve bugünün tarihiyle değiştirir. Ardından çekin üzerindeki orijinal sahibin ismini dikkatlice kesip yeniden yapıştırır. Artık sahte bir çeki vardır. Ancak bankada çeki bozdurmaya çalıştığında gişe memuru hemen sahte olduğunu fark eder. Adam fakir ve üzgün görünmeye çalışsa da 5 dolar bile alamaz. Umutsuz bir şekilde sokakta yürürken bir grup pilota rastlar. Pilotlar şık üniformalar giymiş, zarif bir şekilde yürüyorlardır ve etraflarında güzel hostesler vardır. Hatta çocuklar bile yanlarına gelip imza istiyordur. Banka müdürü bile onları büyük bir saygıyla selamlar. Adam kıskanıp pilot olmaya karar verir. Bir gazete muhabiri gibi davranıp bilgi almak için bu bahaneyi kullanır. Daha sonra gösterişli bir üniformaya ihtiyacı olur. Üniformasını kaybettiğini söyleyip yenisini ister. Parası olmadığı için sahte çekle ödeme yapmayı düşünür. Ama mağazadaki adam sadece çalışan numarasını vermesinin yeterli olduğunu, geri kalan ödemeyle şirketin ilgileneceğini söyler. Adam bir anda ilgi odağına dönüşmüştür. Yakışıklı yüzü ve üniforması onu oldukça önemli gösteriyordur. Bankaya geri döndüğünde ona bambaşka davranırlar. Sırf o üniformayı giydiği için sahte